Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Ben Ertuğrul TV'de Ali ve Aybars ile bugün çok güzel bir oyun oynayacağız. Aybars bugün bir parkur yapmış arkadaşlar. Enteresan bir parkur. Böyle parkurda gördüğünüz lavlar var. Bu lavlara düşmemek için bu parkuru tamamlayıp yarışmamız lazım. Evet, şimdi yukarı çıktık. Aybars da geldi. Şimdi yarış yapıyoruz arkadaşlar. Başlayalım bakalım. Ben başlıyorum önceden. Aha, Aybars beni geçti ula. Vay arkadaş. Neyse, devam ediyoruz. Evet, Aybars'ı geçiyorum. Aybars beni geçti. Geçtik, koşuyoruz. İnşallah aşağı düşmeyiz. Ana çok tehlikeli blok, korkuyorum ha. Vallahi korkuyorum. Ana yetişiyor ula, koştu çocuk ya. İkimiz de hayatta kalmayız ama vallahi Aybars hızlı gidiyor. Benden profesyonel arkadaş. Tabii ben onun gibi yarışamıyorum. Aha zıpla. Aha, işte bu. Öyle öyle düşüyordum la. Allah. Ulan ne korktum ha. Aha geldi. Yok ola değil mi onu? Evet. Burada parkur bitti arkadaşlar. Aha, Aybars kazandı. Aybars, seni tebrik ediyorum. Bak al. Tebrikler Aybars. <laughs> Aşağı düşürdüm. Aha, Aybars gitti. Allah, ben de düştüm. Evet yani ilk. Evet, şimdi burada güzel bir parkuru Aybars birinci bitirdi. Şimdi ben yarışacağım. Aybars'la beraber gene ama ben bu sefer kazanmam lazım. Yani hep Aybars hep Aybars olmaz. Biraz da ben kazanalım. Evet, şöyle görün, sahayı görün arkadaşlar. Parkur sahamız bu şekilde. Hadi bakalım, şimdi yukarı doğru çıkalım. Allah. Heh, gelik gelik. İşte merdivenlerin şu tarafta arkadaşlar. Bu arada etrafta da askerler var. Onlar da çok tehlikeli. Bizi bekliyor ki hemen ısıralım, saldıralım diye uğraşıyorlar. Aha merdivenden çıkayım. Geleyim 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 geleyim. Aha çıktım. Aybars aşağı düştü. Ola hayırdır, bana challenge mi yapayım? Evet geldi. Aha Aybars'ı da bu sefer ben aşağı ettim. <laughs> Gel buraya gel gel. Gel Aybars. Aha bir daha. <laughs> Aybars işte böyle. Demek sen kazanırsın ama aha, ben bir daha yarışacağım. Gel gel tamam hadi. Evet Aybars geldi. Aybars, aha, bu sefer kendi düştü. <laughs> Ulan arkadaş ya. Neyse. Evet, şöyle pankarı ben tamamlamaya çalışıyorum. Düştüm ulan arkadaş. Ulan bu ne kadar kolayken zor oldu bu parkur. Aha, bir daha yukarı çıkalım bakalım. Allah. İnşallah bu sefer yaparım. Aybars'a al ulan, Aybars beni aşağı itti. Vay arkadaş ya, vay çakal. Geleyim ulan yukarı. Geleyim ulan seni, bak ben ne yapıyorum, geleyim. Geleyim. Allah ulan. Bak gene beni aşağı itti. Geliyorum Aybars. Aybars bekle beni. Seni aşağı atacağım Aybars. Geliyorum. Geliyorum. Ulan çıkamadım. Ulan. Ula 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 ula. Vay arkadaş, gene attı beni aşağıya. Ula yakalayacağım seni. Ula seni yakalayacağım, geliyorum. Geliyorum oraya. Bitti işin Aybars. Bitti. Dur bakayım ama buradan kestirme var mı? Neyse gidelim bakalım bu taraftan. Ne? Aa, bu ne lan? Oğlum askerler dışarı çıkmış ha. Vay arkadaş. Neyse. O ulan merdiven. Aha Aybars da buraya gelmiş. Yukarı çıkayım. Aybars bakalım şimdi sen gelebileceğim. He? Gel gel al, al sana. <laughs> Aşağı düşürdü. <laughs> Gelemezsin, gelemez ki. Aybars buraya gelemez ki. Aybars buraya, neredesin lan? Oğlum nereye gittin lan? Aybars. Neredesin? Çık dışarıya. Aybars. Aha gel. Aha. Al sana. <laughs> İşte aşağı ittim gene. Gelemez ki, gelemez ki. Aybars buraya gelemez ki. Oha. Öyle. Ben de düştüm ya. Neyse yukarı çıkayım. Buna lan. Aha, bana saldır. Ulan oğlum bana. Ay arkadaş ya. Bana vurdu ulan bu. Bak bu askerleri koydum buraya. Bunlar kılıçlarla bize vuruyor. He. Parçalarım bunları. Heh, aha hayatta kalma yapmış kendini. Vay çakal. Vay çakal. Hayatta kalma yapmış Aybars kendini. Biz burada kalık armut gibi. Hayatta kalma diyor. Neydi lan? Yaratıcı yaratıcı yapmış kendini. Bak ben hayatta kalma kaldım. Bu yaratıcı olmuş uçtu yukarı. Neyse. Dur bakayım yukarı doğru. Aha asker burada. Ulan sen mi vuruyorsun lan bana? Ha? Sen ulan al sana lan. Ha, ulan al sana lan. Ha? Ha, sen bana nasıl vurursun lan? Ha? Al sana, al sana, al sana, al sana. Oh, uy. Gene öldürdü beni. Gene. Ule. Ule ben nereye gideyim? Nasıl edeyim? Beni yedi lo bu. Aha. Dur askerler ulan var ya. Ulan oğlum size buradan kaçış yolu yok mu? Daha kestirme. Orada beni bekliyor bu asker. Ben buradan nereden kaçabilirim acaba? Dur bakayım. Aha buradan var. Aha, aha işte buradayım. Aha buradan kaçarız. Ula, ula, ula ne oluyor? Burası ne? Ula düştüm ulan. Ana dünyanın sonuna düştüm. Vay arkadaş. Dünyanın sonunda orada açık bir yer varmış. Vay çok tehlikeli oldu ya bu iş. Kestirmeden gidiktik. Ama biz düştük aşağıya. Kesemedik, kestiremedik. Aha, aha buldum bir yer. Aha, aha bak gene aynı yer. Ha. Çok tehlikeli. Çok dikkatli geçmem lazım buradan. Ayağım kayarsa düşerim vallahi. Ya. Evet. Şimdi ah geldim. Geleyim. Ha merdivenler burada. Aha Aybars orada beni bekliyor. Vay. Oha geleyim. Geleyim ulan. Çekil ulan. Ulan seni aşağı iteceğim lan. Ulan al sana. O, Allah. Ulan. Bak gene beni aşağı itti. Geleyim lan. Geleyim lan. Yakalayacağım seni. Bak sana ne yapacağım ha. Geleyim ha. Ah çıkamadım. Oh, oy. Ana geleyim. Ulan çıkacağım. Aa başarı al sana. Ay. Gene düştüm. Gene düştüm. Ulan yakalayacağım seni Aybars. Ulan seni yakalayacağım lan. Geleyim lan. Aha geleyim. Oh, oy. Kafayı vurdum. Geleyim ulan. Ona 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 ona.
Şşş, gene düştüm aşağı. Ula benim kaderim midir bu, ben anlamadım ki. Bu nedir, bu nedir? Allah, yürü yürü yürü. Aha bak gene ha, ne oluyor lan? Ha, sen, ha, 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 geber ulan, geber ulan sen. Ha, kaçayım hemen, kaçayım lan, ben peşimden geliyor. Ölmedi lan bu. Geliyor geliyor geliyor. O gelmeden ben kaçmam lazım. Aman oy, ne oldu, köşeye saklandık. Geliyor mu acaba, arkaya döneyim mi? Korkayım lan, dönemeyeyim arkaya. Aha, aha yok. Aha orada. Gel lan, gel lan buraya. Al sana onu. Al sana onu. Ha, ha, al sana onu. Kaç lan, kaç lan, kaç lan, kaç. Allah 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 Allah. Oh. Aha burada bir tane daha var. Aha, seni al sana lan. Ha, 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 işte al sana lan. Ha, ha işte oy, ben öldüm. Ulan her türlü ben ölüyorum, ben anlamadım ya arkadaş bu işi ya. Ben neden ölüyorum? Allah, koş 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 koş. Aha. Asker var mı lan? Aha al sana. Aha, vur lan şunu. Al sana. <laughs> İşte bu. <laughs> Ben vurdum onu. Ben vurdum onu. Aha bu da burada. Aha, aha. Ne oluyor? Aha, al. Ay, gittim gittim ulan. Gene ben öldüm. Gene ben öldüm. Allah. Yürü lan. Koş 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 koş. Aha. Var mı lan kimse? Yok. Kimse görmüyorum ben. Siz görüyor musunuz? Ben görmüyorum. Neyse ses çıkarmayalım. Yavaş yavaş gidelim. Hadi bakalım. Aha kimse yok herhalde. Vallahi etrafa bakıyorum, bekliyorum ama gelen de yok ha. Aha tamam hadi temiz. Hadi koşak mı? Ha, Aybars da görünmüyor lan. Oğlum bu nereye gitti lan? Aha, oley ben düştüm. Ana kaçım yani lan Allah. İyi, öldüm ulan, öldüm ulan. Anay. Bu kadarı nedir oğlum ya? Neden ben öleyim hep? Neden ben? Aybars nedir lan? Bakayım. Etrafta görünmüyor. Nereye kayboldu acaba bu çocuk? Aybars, Aybars. Gözükmüyor. Evet. Aha çıktı. Allah. Aa bana vuruyor Allah. Ulan vurma la. Ula ula ulan ulan vurma la. Al sana. Al, al, al sana. Ah, sen öleceksin. Sen öleceksin. Al, ol, ol, ol. Vur ula vur. Vur ula. Ah, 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 vay, ay, kafam vuruldu. Allah vur. Vur. Al sana. Al sana lan. Aha, o burada kaçıyor. Vur ulan vur. Al sana lan. Al sana. Ola ola. Oy az kaldı ona vur. Oy oy. Ay gene ben öldüm. Gene ben öldüm. Benim kaderimdir bu ha. Vallahi ya. Öyle havada kararır şimdi zombiler çıkar. Dışarıya bak. Bak zombi çıkacak. Ondan sonra neydi o? Creeper, Creeper çıkacak bakayım. Şöyle etrafı Creeper Mliper var mı? Yok. Ha geli. Aybars bak rahat dur. Bak bana vurayım deme. Bak gelme lan ola. Oğlum bak yapma. Ah vur, oğlum vur. Al canım acı lan. Oğlum ulan vurma. Allah.
Ulan dur ulan. Dur sana lan. Al sana kafana kafana al sana. Ulan ulan ay kaçım yarıldı. Allah. Oğlum yapma lan. O sana lan. Vur kafasına. Vur. Vur sana. Vay vay vay. Al sana. Ah, işte ölecek şimdi. Oh, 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 düş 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 düş. Düpçün düpçün düşün düşün düşün. Aha öldüm öldüm. Onu bura lan. Vay arkadaş ya. Aybars'ı öldürdüm. Aybars'ın askerleri gelip bana saldırdı. Ulan bu ne bahtsız bedeviyim ben ya. Neyse. Ah burada bunu kararmış ama. Aha Aybars. Hehehe gel buraya. Gel. Bak. Seni. Aha ne oluyor lan dışarıda? Dışarıda bir şeyler oluyor. Dur havayı gündüz yapayım bari. Ah, gündüz yapayım. He, şu canavarlar ölsün ölsün. He. Aha. Aha Creeper geldi. Yok zombi geldi. Aha Aybars'a saldırıyor. <laughs> Zombi Aybars kaçma lan. Kaçma oğlum zombi. Zombi mi var kapıda? Aha vallahi orada. Aha zombi gördüm. Evet arkadaşlar. Aybars'a zombi saldırıyor. <laughs> Evet kanalımıza abone olun. Yorum yapmayı unutmayın. Bizi beğenin. Yorumunuzu... Aha, Aybars öldü. <laughs> Zombi Allah beni de öldürdü. Evet arkadaşlar. Kanalımıza abone olun. Yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz.